Bazen çevrenizde olan bitene dikkat etmeniz gerekir. Hayatınızı değiştirecek bir şey fark edebilirsiniz. Hikayemizdeki işçiler olan Baveni Locke ve Tony için öyle oldu. Bu işçiler kayıp bir köpeği aramak için tutulmuştu. Köpeğin sahibi köpeğinin yer altında olduğunu düşünüyordu. Herkes bunun saçmalık olduğunu düşünüyordu. Sonuçta bir köpek nasıl yer altına gidebilirdi ki? Ama bir gün bir parkta yürürken yer altından gelen bir ses duyduğunuzu düşünün. Gelen sesin kayıp köpeğinize ait olduğunu düşünürseniz ne yapardınız? Her gün, her an, her yerde beklenmedik durumlar yaşanıyor. Hikayemizdeki işçiler de işte böyle beklenmedik bir durumda karşı karşıyaydılar. Gail Fraser, Lulu adındaki beş yaşındaki Jack Russell'ını gezintiye çıkarmıştı. İngiltere'nin Buckinghamshire şehrinde yürüyorlardı. Sonra bir anda köpek Gail'in yanından ayrıldı. Günler boyu çaresizce köpeğini aradı durdu. Her yerde köpeğinin adını haykırdı. Belki duyar da gelir diye. Sonra bir gün bir otoparkta yine köpeğinin adını haykırırken köpeğinin ona cevap vermek için havladığını duydu. Ama ses yerin altından geliyordu. Kadın hemen itfaiyeyi arayıp köpeğin yer altında mahsur kaldığını anlattı. İlk başta kimse ona inanmadı ama yine de durumu araştırmaları için iki işçi gönderdiler. Bu iki işçinin görevi kadının yer altında olduğunu düşündüğü kayıp köpeğini bulmaktı. Herkes kadının deli olduğunu düşünüyordu. Çünkü kimse köpeğin yer altına girebileceğini sanmıyordu. Ama borulardan gelen bir ses duyduklarında işler değişti. İmkansız gibi görünen bu olay muhteşem bir kurtarma öyküsüne dönüştü. Gail köpeğini kurtarmak için bir buldozer kiraladı ama bu işi kendi başına halledemezdi. Yardıma ihtiyacı vardı. Kahramanlarımız da yeri kare şeklinde kazdı ve mahsur kalan köpeği kurtardı. İtfaiyeciler gelip bunu yapmanın riskli olduğunu söyledi ama zavallı köpeği yer altında bir başına bırakamazlardı. Nihayet yerin bir buçuk metre altında bir boru buldular. Lulu'nun havlaması o borudan geliyor gibiydi. Boruyu açtılar ve borudan akan suların arasından Lulu'yu kurtardılar. Lulu'yu kurtarmak için altı saat boyunca uğraştılar ve nihayet başardılar. Köpek çok korkmuştu ki yaşadığı durum göz önüne alınırsa bu oldukça normal. Veterinerler Lulu'yu muayene etti. Yer altında birkaç gün mahsur kalmış olmasına rağmen Lulu gayet sağlıklıydı. Lulu dört gün boyunca bir boruda mahsur kalmıştı ama hem sahibinin hem de onu kurtaranların çabası sayesinde gayet sağlıklı bir biçimde kurtarıldı. Bu kahramanlar kesinlikle bir alkışı hak ediyor. Kimse köpeğin yer altında olmasını beklemiyordu ama neyse ki bu yüzden vazgeçmediler ve köpeği kurtardılar. Köpekler insanın en yakın dostudur ve bunun doğruluğunu pek çok kez görmekteyiz. Şimdi geriye kalan başka hiçbir köpek Lulu gibi o boruda mahsur kalmasın diye borunun girişini mühürlemek. Lulu nihayet sahibiyle buluştuğunda yaşadığı mutluluğu anlatmaya kelimeler yetmez.
iki bin on dört yılının Ağustos ayında Ekvator'un Guayaquil bölgesindeki bir güvenlik kamerası, deyim yerindeyse bir kahramanlık gösterisini kaydetmeyi başardı. Görüntüler su kanalında mahsur kalan bir köpeğin çırpınışıyla başlıyor. Yavru köpek kanalın eğilimli yan duvarlarına tırmanmaya çalışıyor. Ancak her denemesinde başarısız oluyor ve kanala geri düşüyor. Görüntüler gerçekten insana acı veriyor. Neyse ki yoldan geçen bir kahraman hemen yardımına koşuyor. Olaya birçok kişi tanık olmasına rağmen sadece bir kişi yardım için koştu. Herkes hayvansever adamın köpeği kurtarırkenki çabasını izleyince adama hayran oldu. Yanlış bir hamle sonrası kanala o da düşüp bacağını kırabilecekken adam yine de yardıma devam ediyor. Adam köpeğe sonunda ulaştıktan sonra işkence bitiyor. İkisinin sağ salim oradan kurtulduğunu görmekse herkesi içten içe sevindirdi. Bu iki kahramanlık hikayesini herkesin görmesi için videomuzu paylaşmayı ihmal etmeyin.